Evet sevgili dostlar, Mr. Gamer TV ekranlarına ve Red Dead Redemption 2'de yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda eğer yan görev olarak bu soygunu yapmadıysanız yapılması gereken soygunlardan bir tanesinin yerini size göstereceğim arkadaşlar. Haritanın tam bu kısmında şu bölümde soygun yapabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Eğer görev esnasında yaptıysanız zaten bir daha bu soygunu yapamıyorsunuz ama görev esnasında yan görevleri yapmadıysanız buraya gelip bunları yapabilirsiniz arkadaşlar.
Stay low, Arthur. Where you been now?
Adam ona kızdı, dedi git kulübeye göz kulak ol dedi. Demek ki hazine kulübede arkadaşlar.
What we got here? Take cover by the rock over there.
Bakalım. Kayanın arkasına saklı.
Kind of distraction.
Evet, oradan dikkatini dağıtacak. Biz de bu taraftan ateş edip vuracağız bunları.
What the hickory happened here? The rest will be on their way. Defend your soldier.
Evet, aksiyon başladı beyler.
Get that mooching cur!
Lan bir adamı bulamadık ya lan.
Lazarus fell, why don't you?
Güzel. Bir tane adam kaldı. Yok, evin içinde mi? Yok lan, dışarıdaymış adam. Adamı gözünün üstünden vurdum lan. Evet, şimdi adamlar öldü arkadaşlar.
I don't see any more of them.
They weren't shy about defending that barn.
Hemen buradan üst kata çıkıyoruz.
Let's check in there first.
Şu sandığı açıyoruz. Buradan güzelce mıngırları topluyoruz abi.
Has to be under here. There's no place else I could store it.
50 dolar. 50 dolar etti sana 100 dolar. Oh, bir tane de mücevher kesesi aldık.
Hey, Arthur, give me a hand here.
Süper. Şimdi sıra geldi esas olana.
Ah, well, look what we have here.
Burada da güzel bir sandığımız var. Ve buradan da ne kadar aldık bakalım. 175 dolar da buradan aldık ve sonuncu paramızı şuradan alıyoruz. 15 dolarımızı aldıktan sonra şunu kartı da almayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim keskin gözümüzü arttırıyor. Evet sevgili dostlar, bu videoda böylece bitmiş oldu. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.